For tomorrow's game, what is the most important game at the moment for Adana Demirspor?
Şimdi baktığınızda çok çok önemli bir karşılaşma ve kazanmamız gereken bir karşılaşma var ve çok iyi bir şekilde hazırlandığımızı ve futbolcularımızın da bu maçla alakalı ki önemini farkındalığı var. O yüzden bütün fokuslarımız ve çalışmalarımız o yönde oldu ve çok iyi hazırlandığımızı söyleyebilirim. O yüzden yarın da ilk maça göre iyi bir sonuç aldık evet, ama yarın kazanmamız gereken bir maç olduğunu tekrar etmek istiyorum.
Tarihi bir maça çıkacağız yarın. İlk maçı iyi oynadığımızı düşünüyorum. İyi bir sonuç aldığımızı düşünüyorum. Tabii 2-3 tane daha net pozisyonumuz vardı. Onları da değerlendirsek belki yarınki maça daha rahat çıkacaktık. O yüzden ona göre çalıştık bu hafta ve yarın buradan galibiyetle bir üst tura çıkmak istiyoruz. Başka ülkede ülkemizi temsil etmek, Adana Demirspor'u temsil etmek. Ama biz normal lig maçına hazırlanıyormuş gibi hazırlandık. Tecrübeli Avrupa'da oynamış futbolcularımız bize yardımcı oldu. O yüzden aslında fazla böyle bir stres veya panik havası oluşmadı. Bunu da sahaya yansıttığımızı düşünüyorum. Çünkü dün de hocamızla konuştuğumuzda topla oynama yüzdesi bayağı bizdeydi. O yüzden yarın da bunun üstüne bir iki de gol katarsak bir üst tura geçip daha güzel Avrupa hayalimizi yaşamak istiyoruz.
To win, and we do our best to make the fans happy, to make the people in the club happy, and there's no regrets. Everybody knows what we're coming to do, and that's the win. And the only win is at our side.
Yani ilk maçın sonucuna baktığınızda topa sahip olma oranları zaten apaçık ortada. Yani istediğimizi elde etmek için maçları oynuyoruz ve ilk maça göre biz önde olduğumuzu söyleyebilirim. Yarınki maçın da zaten önemini hepimiz de biliyoruz. Herhangi bir hayal kırıklığı yaşamak istemiyoruz. Hem kulüpteki insanlarımızı hem de taraftarlarımızı memnun etmek istiyoruz ve bir galibiyetle yarını tamamlamak istiyoruz.
Tomorrow.
Yani rotasyonla alakalı yarın göreceğiz var mı yok mu. Ama nasıl bir Adana Demirspor bekliyorum diye sorarsanız da full konsantre olmuş bir futbolcu topluluğu bekliyorum açıkçası. Evet biliyorum, bazı futbolcularımız belki uluslararası arenada çok fazla oynama şansı yaşamadı ama eğer biz heyecanlanmazsak, kafamızla doğru zihniyetle sahaya gelirsek zaten deneyimli futbolcularımızla beraber çok fazlasıyla iyi bir sonuç bekliyorum.
And we get better as a team.
Yani baktığınızda çok fazla böyle farklı bir maç beklemiyorum. Yani bizim çünkü ilk maçta da ortaya koyduğumuz performans aslında İstediğimiz her şeyi uyguladık ve bunun akabinde de günler geçtikçe, beraber çalıştıkça bu daha fazla oturuyor. İsteklerimizi daha çok anlama fırsatları oluyor. Hem aramızdaki kimyasal, yani kimyasal da tutmaya başladı. Hani istediklerimizi daha fazla elde edebiliyoruz. O yüzden yarın da çok böyle farklı bir şey beklemiyorum açıkçası. Çalıştığımızın doğrultusunda isteklerimizi de futbolcularımız da anlıyor. Daha fazlasıyla da yansıtabileceğimiz bir maç olacağını düşünüyorum.